Sorudan önceki metinde topografya haritalarının e, açıklaması yapılmış. Eş yükselti eğrileri kullanılarak arkadaşlar e, yükselti yer şekilleri gösteriliyor bu tür haritalarda. Ve şunu belirtmek istiyorum ki aynı ülkenin farklı ölçeklerle çizilen iki topografya haritası karşılaştırılacak. Ve arkadaşlar e, bu topografya haritalarında eş yükselti eğrilerinin sayısı ve eş yükselti eğrileri arasındaki yükselti farkı, bu iki özellik haritanın ölçeğine göre değişen durumlardır. Şöyle ki büyük ölçekli haritalar biliyorsunuz yeryüzünü daha ayrıntılı gösterecekler. Ve büyük ölçekli e, topografya haritalarında eş yükselti eğrileri arasındaki yükselti farkı daha az olur. Yani azar azar yükselir ki ayrıntıya değinebilmek için. Ve azar azar yükseldiği için de izohips eğrileri daha fazla sayıda olur. Yani bir ve iki değişen özelliktir ölçeğe bağlı olarak. Ama üç aynı ülkeye ait olduğu için bu harita aynı olmalı, değişmemeli. Yani aynı bir eş yükselti eğrisi üzerindeki yer aynı yer olmalı arkadaşlar. Farklı bir yeri gösteremez. Yani bu özellik değişmeyecektir. Ama bir ve iki değişen özellikler olacaktır. Kesinlikle aynı olması gereken unsur dediği için yalnız üç, yani C seçeneği doğru yanıtımız.